Test sekiz soru bir. Yukarıdaki bilgisayar algoritmasında başla kısmına yazılan sayıya göre ekranda bir sayı yazmaktadır. Örneğin bu algoritmada başla kısmına eksi kırk beş yazılırsa bilgisayar önce eksi kırk beşten beş çıkarır ve sonucu eksi elli bulur. Ardından eksi elliyi, yani şuradan işlemi yapalım. Eksi kırk beş ile başladığında beş çıkarırsa eksi elli olur. Daha sonra üç ile de çarpınca eksi yüz elli olur. Sonuç yüzden küçük olduğu için sonucu ekrana yazar, eksi yüz elli bulunmuş olur. Buna göre başla kısmına eksi üç yazılırsa ekranda yazan sayı kaç olur demiş. Şimdi başlayalım yazmaya arkadaşlar. Eksi üç dediğimiz zaman beş çıkarmamız gerekiyormuş. Eksi üçten beş çıkarırsak ne yapar? Eksi sekiz yapar. Bunu üç ile çarpacakmışız. Eksi yirmi dört olur. Bu durum yüzden küçük müdür? Hayır, yüzden büyüktür. Dolayısıyla ne yapacağız? Tekrar başa geçeceğiz. Eksi yirmi dört beş çıkarınca eksi yirmi beş olur. üç ile çarpacağız. Pardon, eksi yirmi dokuz olur. üç ile çarptığımız zaman arkadaşlar bunun değeri ne olur? Eksi seksen yedi olur. Peki sonuç eksi yüzden küçük mü? Hayır, büyük. O halde tekrar ne yapıyoruz? Başa dönüyoruz. beş çıkaracağız. Eksi seksen yediden beş çıkaracağız. Bu da ne yapar? Eksi doksan iki yapar. Daha sonra üç ile çarpacağız. doksan iki üç ile çarparsak eksi iki yüz yetmiş altı olur. Sonuç eksi yüzden küçük mü? Evet, şu anda küçük oldu. O halde ekrana ne yazacağız? Eksi iki yüz yetmiş altı yazacağız. Bu durumda cevabımız C seçeneğidir. Test sekiz soru iki. Yukarıdaki eşit aralıklara bölünmüş bir sayı doğrusunda verilen sayılara göre A ve B harfleri yerine, gel, yerine gelmesi gereken sayıların toplamı kaçtır? Buranın tamamı ne yapılmış arkadaşlar? Ee, eşit aralıklara bölünmüş. Şimdi eşit aralıklara bölünmüşse eksi on iki ile eksi otuz altı arası bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı aralık var. Bu durumda eksi otuz altıdan eksi on ikiyi çıkarır. altıya bölersek bakın eksi eksiden dolayı burası artı olacak. Eksi yirmi dört bölü altı olur. Yani her birim ne olacak? Eksi dört aralıklı olacak. O zaman şura ne olur arkadaşlar? Çıkarırsak eksi otuz iki. dört birim geriye geldik. Eksi yirmi sekiz, eksi yirmi dört, eksi yirmi, eksi on altı, eksi on iki. Aynı şekilde devam edersek bakın burası eksi sekizdir. Eksi dört, sıfır, dört, sekiz. B'nin de değeri ne çıkar? on iki çıkar. Bunların toplamını sormuş bize. Eksi yirmi sekiz ile on ikinin toplamını sormuş. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eksi on altı yapar. Cevabımız A seçeneğidir.
Test üç soru sekiz. Yukarıda verilen kutulara bir, iki, üç ve dört rakamları birbirine bağlı herhangi iki kutuda ardışık rakamlar olmayacak şekilde yerleştiriliyor. Yerleşim yapıldıktan sonra soldaki iki kutuda yazan rakamlar iki basamaklı pozitif bir sayı, sağdaki kutuda yazan sayılar iki basamaklı negatif bir sayı oluşturduğuna göre bu sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi biz şu sayıları arkadaşlar yan yana yerleştirdiğimiz zaman ardışık olanlar ne olmayacakmış? Yan yana gelmeyecekmiş. O halde ben şöyle bir atlayarak yazabilirim. bir, üç derim. Buraya iki derim. Buraya dört diyebilirim. Bu istenen şartı sağlıyor ama e, topladığımız zaman aşağıdakileri bulabilecek miyiz? Şimdi de ona bakalım. Pozitif olan sayı kaçtır? on üçtür. Negatif olan sayı nedir? Eksi yirmi dörttür. Bu ikisini topladığımız zaman arkadaşlar elde edeceğimiz sayı eksi on birdir. Bu da A seçeneğinde verilmiş. Test sekiz soru dört. Yukarıda üç çarpı üçlük kareye her satır ve her sütundaki sayıların toplamı iki olacak şekilde tam sayılar yazılacaktır. Buna göre köşelere yazılması gereken tam sayıların toplamı kaç olur? Şimdi e, her satır ve sütundakilerin toplamı ne olacakmış arkadaşlar? iki olacakmış. Bu durumda biz şuraya mesela A desek, B desek, işte C desek ve D desek. Şuranın tamamı iki olsun istiyoruz. altı, dört daha on. iki olması için bura ne olmalı arkadaşlar? sekiz olmalı. Şimdi şu satırın tamamı yani A artı eksi sekiz artı B'nin ne olması lazım? iki olması lazım. Buranın iki olabilmesi için arkadaşlar A artı B ancak on olursa, değil mi? Eksi sekizde toplayınca iki olur. Aynı şey burası için de geçerli. C artı dört artı D'nin toplamı ne olmalı? iki olmalı. Buranın iki olabilmesi için bakın dört ile neyi toplarsak iki olur? Eksi ikiyi tabii ki. O zaman C artı dördün ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. Bize köşelere yazılması gereken sayıların toplamını sormuş. Yani A artı B artı C artı D'yi sormuş. E, A artı B'yi bulduk. on. Yani şuranın değeri on. C artı D'yi bulduk. Eksi iki. Bu ikisini toplarsak sonuç sekiz olur. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test sekiz soru beş. Yukarıda verilen üç çarpı üçlük karede her satır, sütun ve köşegenlere yazılan sayıların toplamı otuzdur.
Buna göre A ile B sayılarının toplama işlemine göre terslerinin toplamı kaçtır? Şimdi şurayı bulabiliriz. Ortadaki satırı bulabiliriz arkadaşlar. sekiz, on iki daha yirmi, otuz olabilmesi için o halde buraya kaç yazılacak? on yazılacak. Aynı şekilde iki, on ve şuradaki kutudaki sayıyı toplarsak otuz olması lazım. iki, on daha on iki. O halde buraya yazılması gereken sayı kaçtır? on sekiz. Peki bu sayı, bu satırdakiler A artı B artı on sekizin ne olması gerekiyor? otuz olması gerekiyor. Buradan A artı B'nin on iki olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi toplama işlemine göre tersi dediğimiz zaman arkadaşlar sayıların işaretleri değişecekti. Yani A sayısı ne olacak? Eksi A olacak. B sayısı ne olacak? Eksi B olacak. Yani aslında bu A artı B'nin ters işaretlisiyle aynı şeydir arkadaşlar. Dolayısıyla A artı B on iki ise bunun ters işaretlisi eksi on iki olması demektir. Cevabımız C seçeneğidir. Test sekiz soru altı. Yukarıdaki işlemde A, B, C, D ve E harfleri yerine bir, iki, üç, dört ve beş rakamları yazılacağına göre işlemin sonucu en az kaç olabilir? Şimdi işlemin sonucunun biz en az olmasını istiyorsak arkadaşlar negatif sayıları kullanmak daha mantıklı olur. Bu durumda bakın buradaki rakamlar pozitif olduğu için ben en başa en küçüklerini değerlendireceğim. Yani bir ile ikiyi değerlendireceğim. Bunlar da negatif olduğu için çarpım yerine en büyüklerini düşüneceğim. Yani dört ile beşi düşüneceğim. E yerine de kalan üçü düşüneceğim. bir kere iki, iki yapar. dört kere beş, yirmi yapar. Ve üçü çıkaracağız arkadaşlar. Şu işlemin de sonucu eksi yirmi bir yapar. Cevabımız A seçeneğidir.